Herkese merhaba arkadaşlar, ben wartex. Fortnite'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Aytu ve Varan var. Trio atıyoruz.
Merhaba kardeşim.
Bu üçlü çok güçlü adam var.
Allah hızlı bir biçimde ben sandık buldum.
Ananı Allah'tan sen kardeşim sen.
Buradan hemen içeri. Şöyle bol kill lazım bize ya.
Benim burada adam var.
Oo, Aytu daha atlamış.
Öldürdüm birini.
Oo, bana basıyor.
Gidiyorum ben Aytu'nun yanına.
Bana basıyor adam.
Aga gelmeye çalışıyorum.
Ben de geliyorum.
Öldürdüm adamı.
En güzel.
Helal lan.
Gelin abi beraber bu site'da oynayalım da çok uzak kalıyoruz.
Evet yanlışlıkla uzağa gitti.
Aytu adam.
O bir diğer adam geldi. 14 canım var. Allah kahretsin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Allah'tan adam kolsuz amına koyayım.
Eyvallah, adam kolsuz çıktı.
Öldü mü? Öldü mü adam?
<laughs> Öldüm.
Öldü öldü.
İyi güzel.
Arkadaşıydı galiba.
<laughs> Adamla dans ettim.
Toplayın abi sandıkları.
Okey.
Aytu kalkan malkan lazım mı size? İkinize de lazım. 4 tane bıraktım buraya abi.
Lazım yani.
Tam buraya bıraktım. İşareti de çaktım. Alırsınız.
Okey.
Tüm evleri gezelim abi. Var mı adam? Görüyorsunuz mu? Yok.
Yok. Burada güzel bir araba var.
Arabayı o alana çek de en son biner gideriz oradan.
Tamam.
Var mı büyük kalkan?
Var bende. Attım.
Ortaya ele geçirdiniz mi?
Yok. En son geçiririz onu giderken. Buraya bir tane de taarruz tüfeği attım yeşil.
Mavi büyük kalkan da burada Baran.
Tamam.
Ortaya ele geçiriyorum.
Nerede lan o kalkan?
Bir tane daha kalkan var.
Chest var burada ama görev bulamıyorum ya. Neyse.
Görünmezlik eldiveni falan var burada lazımsa. Kırmızı birisi var.
Sıhhiye çavuşu var.
Adam alalım mı adam?
Alalım adam ya.
Parası en çok olan alsın abi. Benim altınım azalıyor sürekli. 600 var.
Bende 700 var.
Adam mı alıyor?
Şurada bir yerde adam. Git al. İyi.
Nerede?
Gözüküyor orada +1 yazıyor. Ya Baran götünü sikeyim.
Oh.
Piç bak beni attı, lootlara konuyor ya.
Oo.
İnleme kardeşim, Allah'ını seversen inleme ya. Taarruz tüfeğini ver bana.
Siktir lan.
Baran sever inlemeyi.
Envanter pespembe.
Adam var burada.
Kardeşim bana taarruz tüfeğini at da sen. Ne yapıyorsan yap.
Al kardeşim güle güle kullan.
Eyvallah. Gel şu adamı da alalım da sana bir.
Aytu sen ne diyorsun?
Ne diyorum?
Adam var falan dedin.
Gel şu adamı al.
Ses vardı da.
Ne bu Suriyeli çavuş diyor.
Sıhhiye çavuşu. Satın al abi adam işte. Katacağız saflarımıza.
Ya
Şok dalgası bombası var.
Boş ver onu. Adam var, adam var, adam var.
sana destek olacağım. Keşke kardeşim, nerede adam?
Ayak sesi duydum abi. Yani hiç ekranda çıktı. Neyse hadi gidelim ya. Alan gelecek.
Ay.
Canımız azaldıkça bize bir şeyler atıyor.
Bir anda 3 kişi tarafından arkalanmayalım.
Gidiyoruz zaten oğlum.
Adamım gelsin. Bu araba çok iyiymiş. Çok beğendim. <laughs>
Al kırdım kırdım.
Ya senin süreceğin
Oha yok artık.
Paralel park kardeşim.
arabaya. Ne kadar komik.
<laughs> Sürücü kurtu şu an ağlıyor.
Hı hı.
<laughs> Vites arttırır mısın kardeş? Yeter. Adam var karşıda.
Gördüm. İn abi hemen vuralım.
Hani lan?
Bende. O bende. Onu önce ben gördüm.
Göremiyorum adam.
O benim yemeğim.
Yok edildi.
Tekmiş adam.
Arkadaşı yokmuş galiba bu arkadaşım.
Evet direkt öldü.
Bir tane adam için kaç mermi harcıyor?
Yok lan yere devrildi. Pezevenk.
Ağaç yanıyor. Ormanları niye yakıyorsun?
Fişek attınız ya oğlum.
Ne?
Şeye Joker'e git.
İşaret et.
Haritada var oğlum.
Hmm.
Ne oluyor?
Biri mi sıktı?
Biri sıktı galiba ama arabanın dumanlaştı bir anda araba.
Tek vuruşta indiremedi herhalde. Ne yapıyorsun?
Bin abi bin, devam edelim tamam.
Bak karşı karşı karşıda karşıda beyler.
Araba yok oldu ama ya.
500 canı var daha.
Karşı dağda.
Aha.
Oğlum
İki kişiler.
fedailer de var.
İşaretledim abi ikisini de.
Vurdum. 35 vurdum. Yani 2 tane 70 vurdum bak.
Gel arabayla basalım ibnelere.
Milim canı var.
Gel abi arabayla rushla üstlerine. Rushla rushla, Aytu uzaktan desteklesin bizi.
İndirdim.
Aynen aynen aynen.
Sür üstlerine sür direkt.
Bir arkadaşı üstte koruyorum.
Oğlum patlarız lan in buradan.
Sür sür, canı var oğlum arabanın.
Öldürdüm. Öldüremedim.
Öldü.
Çok iyisiniz.
Diğeri de ölmüş.
Adam adam beni ezdi.
Takım geldi.
Ben gittim.
Bir sürü kişi var. Bir kişi daha var. İki kişi öldü. Helal be.
Anasını siktik.
Helal be.
Ne oynadık lan?
Hı. Ben gittim ya.
Adam bana var ya bu pompalıyla bir tane vursa ölecektim. Vuramadım ama ya.
<laughs>
Konsoldan oynuyor herhalde.
Vallahi salak bana da vuramadı. Kalkan balıkları malıkları. Of silaha bak.
Beni taşıyorsunuz mu?
Ballı ya.
Sen öldün oğlum komple.
Beni
Ay.
Aa Aytu öldü mü?
canlandırma yok mu? Evet ben öldüm.
Aytu'yu öldürdü ya. Kartını canlandıracağız şimdi.
Beni vurdu.
Kartını aldın mı Aytu'nun?
Ben o sniper adama sıkıyordum, geldi beni vurdu ya.
Aytu 3 kişi kamyonla girdiler valla.
Kamyonla ezdi beni adam.
Aytu'nun kartı sende, bende değil.
<laughs> Canımı aldı.
Tamam. Gidelim arabaya.
Araba kalmadı oğlum, koşacağız. Gel burada canlandırma var.
Yani
İtemlerim yanıma mı geliyor?
Aa, Aytu'nun kartını almamışız oğlum.
Aa, nerede öldün lan öyle?
Ben niye orada öldüm?
Oğlum Aytu yaşıyor mu? Yo, yaşamıyor. Sen nasıl buraya geldin lan?
Ben
Eşyaların diğer tarafta.
sekmiş demek ki oradan oraya.
Alan çok uzak mı abi? Arabaya bineceğiz mecburen.
Uzak biraz.
Çok güzel silahlar var bende.
Araba biraz kırık ama.
İdare eder.
Binelim.
Senin araba gitmiyor ki anasını sikeyim.
İttiremiyoruz mu ya?
Hayır. Medkitleri mi alacaksın? Ne yapacaksın?
Gel gel bir attırdım ben.
Tamam gel bana doğru, ben koşuyorum. Sür dümdüz.
Bilmiyor NPC.
Abi siktir et NPC'yi, ne yapacaksın NPC'yi? Boş ver NPC'yi.
Gel. Aldın mı?
Sür, almadım, sür sen.
Yarrağı yedik.
80 canım var, ben can doldurdum birazcık şeyden. Patlayan şeyler var ya. Dümdüz sür abi, aşağı aşağı uç yani. Devam et. Abi bitkiler falan var burada aslında. İn in, koş abi koş. Daha hızlı gideriz. Şu bitkilere gel abi, can doldur. Neyse ben doldurdum, sen devam et. Fullledim ben kendimi.
Arazi aracı var.
Bak onunla Sığıya çavuşu bize can basar ya. Bekle lan.
Nerede kardeşim sığıya çavuşu Allah'ın.
Geliyor geliyor, ışınlandı, ışınlanıyor oğlum o.
Oğlum öyle desene o zaman onu bekledim yanımsına.
Söyledim ya oğlum, biz gidelim nasıl olsa ışınlanıyor dedim ya adam.
Aytuğ kaldırayım.
Kaldır kaldır.
İtemlerim geliyor mu?
Hayır.
Hayır.
Hiç sıfırdan başlıyorsun.
Harika.
Buluruz şimdi sana item.
Termal tüfek atacağım işte ben Aytu'ya, o kadar.
Ya tam adamı vurdum var ya.
Lan bana değil Baran'a basacaksın. Geldim fullüm zaten, bana attı her şeyi.
Bas.
Bekle, süresi var oğlum.
Surprise.
Baran attım sana şeyi. Taç silahı.
Aldım.
Hadi gidiyoruz direkt.
Oh çok iyiymiş. İyi ki
Alanın
Benim eşya dondu şu an.
işe aldım bu arada.
dibindeyiz. Bin abi bin.
Otur. Ha.
Aytu'm. Şurada pompalı var abi, al onu da.
Ne? Ha.
Üstümüzde de ada var galiba. Adaya gideceğiz, gelin.
Adadan zıplasak lan.
Ses var. Düştü birisi. Biri düştü ha.
Ha?
Yok, ada burada değil.
Oo. Canımı fırladı adamın gibi ya.
Nereye gideceğiz abi? Nereye gideceğiz buradan ya? Çok dağların arasında kalıyor burası. Oo, yakında fight var.
Arkadaşlar inelim.
Düştü.
Diğeri de düştü. Son bir, son bir. Low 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 low.
Canı yok. Ben pikleyeyim önden. Beklesenize.
Öldürdüm birini. Diğeri hala sürünüyor, arkadaşını kaldıracak.
Bak nereye çıktı ibne.
Tamam abi, öldür arkadaşını, öldür abi. Aytu gel abi, istediğini al amına koyayım gel.
Aman koyacağım.
<laughs> Doğru diyorsun kanka. Beyler 3 tane kalkan.
Tepeye çıkıyoruz hadi hep beraber.
Gördük adamı.
Sen teksin Baran, dikkat et. Biliyorum ben de aşağı gelsin. Aytu abi arkandan bot geldi. Öldü mü?
Öldü tabii.
Tamam, ele geçir abi hemen.
Oğlum kazanıyoruz kazanıyoruz. Bu maçı kazanıyoruz lan.
Oğlum bir
Alo.
Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
saniye kanka.
Aşağı inin.
Gel gel gel. Burası alanı şey dışarıda.
Tamam gel yukarı Aytu.
Ele geçiriyorum.
Geçir geçir.
Oğlum bende fazla
Ha.
varsa canman ben alırım ya. Boş yer var bir tane.
Kalkanım var.
Bu NPC de çok iyi oldu lan. 23 kişi var ya. Biraz bekleyelim bakalım alan nereye verecek ona göre.
Oğlum biz burada ne yapıyoruz?
Ha?
Biz burada ne yapıyoruz? Dağ tepeye çık.
Loot yapıyoruz.
Çok güzel lootlar çıkacak buradan abi ya şu an.
En sevdiğim.
Alan da çok uzağa vermedi. Yüksekliği aldık mı?
Zıplı jump pad'den gideceğiz zaten direkt.
Aynen jump pad'den
Aa o hala var mı?
öyle.
Thanks. Bende tambur pompalı var.
Şu tambur aynen tambur pompalıyı alın bak.
Mavi gazoz bırakmayın abi. Mavi ben aldım.
Bende 3 tane kalkan var.
Mavi gazoz al abi bak onun yerine.
Şunu alın lan. Var mı herkeste?
Alayım tamam.
Var bende.
O bende yok.
Herkese bir tane atıyor oğlum, alın işte.
Aldım ben.
Heh.
Evet.
Bende Exotic var zaten.
Sniper'ımız var mı? Sniper'ımız var değil mi?
Sniper bende yok.
Bende var.
Bende de yok.
Bende ağır keskin var. Oğlum şurada var ya bir tane.
Termal de vardı birinde.
Term var burada, alsanıza.
Mavi gazoz atacağım o zaman beyler.
Tamam al onu.
Dur tamam ben alırım, ben alırım, sen atma, ben alırım, ben alırım, sen atma.
Tamam attım orada bak.
Tamam sen al sen al.
Duruyor.
Nerede termal göremiyorum.
Burada.
Termal değil de mavi gazoz.
Hayır.
Mavi gazozu termali ben alırım diyorum. Sen mavi gazozunu bırakma hadi.
Tamam.
Hadi hadi alan geliyor, zıpla jump et.
Nasıl yapacağız onu?
Direkt aç abi şeyi.
Normal evet,
Planörü direkt aç.
bakalım nereye uçuyoruz.
Şuraya doğru ya.
Sağ taraf.
Şu tepeye çıkarız.
Dümdüz gidelim bak şu en bence şu tepeye çıkalım.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
O iki kişi var. Gel buraya gel.
İki kişi alırız alırız.
Taşın arkasına.
Geldim taşa. Heavy sniper'ım var, alacağım.
Ben çok kötü kaldım.
Sakin. Of o ananı sikeyim.
Helal. Kaçıyor.
Kovalayın.
İkisi de düştü tamam.
Helal sana. Oğlum ne vurdum adama.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
<laughs>
Arkadaşları da var. Ama nerede?
Evet. Ama burada değil ya. Görmedim.
Öldü lan galiba o da. İkisi aynı anda öldü çünkü bunların.
Öldü evet. Bana bir kill geldi, öldü.
Adam var.
Oğlum çok iyiydi ya.
Ateş ediyorlar. Alana koş, alana koş.
Alan geliyor.
Bu sağ taraftan sağdan sağdan doğru gidelim biz.
Evet sağdan. En yakın nasılsa öyle gitmemiz lazım şu an.
Önümüzde 4 kişi var bak.
Boş ver abi, boş ver, boş ver.
21 tarafında.
Bak sağdan sağdan gel. Buradan aşağı atlayın sürtüne sürtüne, hasar yemeyin. Benle gelin, en yakınımız daha yakın oluyor bu arada.
Evet bunlara yakalanmayalım.
Burada bir mermiler geliyor. Oo, burada çatışıyorlar lan.
Karşımıza çatışma var. Beyler avlayabiliriz bunları. Uzaktan.
Avlayacağız zaten abi.
Bekleyelim biraz.
Beraber oynayalım.
Tamam.
Birisi önümde abi benim.
Ben sıkmıyorum şu an.
Gördüm. Oo sıkıyor sıkıyor.
Canı çok az.
Ben şey içiyorum, mavi gazoz içiyorum. İçtim. Can kalkan dolduruyorum.
Şunun dibinde.
Can kalkan dolduruyorum.
Ben de dolduruyorum. Alırız bunları ya. Bunlar basit.
Tepesindeler bak, ölüyorlar.
Beni göremeyecekleri bir yerden sıkıyorum abi ben. İşaretledim abi, vurdum işaretledim bak birine. Yok mu şeyiniz?
Hepsini siktim. Çok fena sıktım hepsini.
Bir anda vuracağım kafasına. Başka yerden arkalanmayalım bak dikkat edin. Gerçi arkamız temiz şu an.
Kalkanı kırıldı birinin. Biri çok low. Arkadaşı düştü. Aha öldürdüm birini. Bak rushlama rushlama abi, bırak yukarıda kalsınlar.
Ben başlıyorum ya alttan alttan.
Aşağıda.
Bekle bekle.
Biri aşağıda. Şurada bak.
Oo, bana bir yerden sıkıyorlar.
Oh dağıldılar dağıldılar. Rushla abi rushla, dağıldılar. Aşağı atladılar.
Beyler en üstte. En üstte. En üstte 3 kişi var.
Kinetik bomba attı abi biri.
Bak en üstte 3 kişi var duydunuz mu?
İçeride adam var içeride. İçeride adam var.
Geldim geldim.
Efe
En üsttekileri
Yardım lazım bana.
solunda bak.
unutmayın bu arada.
Bu tapınağın girişinde adam var.
Tamam tamam.
Yardım lazım, kalkanım az.
Geldim yanına.
Ağacın arkasında adam.
Öyle mi? Tamam.
En son oradaydı.
Ah!
Tepeden sıkıyor, tepeden sıkıyor, tepeden sıkıyor.
Kaç kaç kaç.
Oh! Çok low'um.
Bayağı, bayağı sıktım. Çok az canı.
Bir sürü adam var burada.
Düştü biri.
Burada bir sürü adam var hala. Nereden sıkıyorlar?
Ben de anlamadım ki.
Gördüm. Tepeye çıktı, tepeye çıktı.
Açı. Heh.
Koş abi, koş koş koş. Alana koşmamız lazım.
Bak işaretimde şu yeşil işarette bir tanesi düştü.
Gel gel. Gelin gelin, alan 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 alan.
Gitti alana alana yürü. Bırak kapısını da alana.
Arkalardan oynayacağız, gelin mecburuz.
O takım en üstteydi. Onlar kaldı.
Geliyorum aga, peşinizdeyim.
Mavi gazozum falan bitti benim ya.
İki kalkanım var.
Bende var, atayım.
Tamam her şeyim full de.
Üste bak. Gördün mü? Üstte üstte.
Gördüm ama sıkma abi.
Üstte.
Alana, önce alana oynamamız lazım.
İyi tamam hadi.
Çamur hareket hızı veriyor size, basabilirsiniz isterseniz.
Met var burada. Bir yer bulalım ya.
Alandayım ben. Ağaca çıkabilirsek ağaca çıkarız şimdi.
Yok ya, ağaç bence riskli.
Ama en yüksek yükselti orası oluyor.
Önümüzdeki yere çıkalım mı?
Şuraya çıkacağız o zaman, gelin.
Aynen.
Çatışıyorlar lan.
Gel abi gel, buradan çıkış var.
Tamam.
Bak şurada şurada yukarıda. Yukarıdan sıkıyor, sıkmayın.
Burada adam.
Orada mı?
Hepsi burada.
Tamam geldim.
Kardeşim. Bu riskli şeyler yapıyorsun.
Düştü iki tanesi. Son bir. Uf, 3 kill birden aldım.
Tamam. Arkada.
Öldü. Helal.
Karşıda var.
Bana gösterin adamı.
Bak şurada aga. Bomba bomba.
Kafasını göreyim direkt vuracağım beynini.
Bak ya hala adam var ha. Dikkatli olun.
Tamam tamam ona odaklanmayın. Ona odaklanmayın.
Şöyle çalıyı taradım. Kimse yok. Efe.
Kırın taşı, taşı tara, taşı tara kır. Kırıldı taş. Çadır da kırıldı.
23 canı var burada.
96 vurdum, düştü.
Beyler şurada.
Arkamızda olabilir.
Önümüz önümüz önümüz. Alo.
Ön mü?
Ön.
Gördüm.
Alan geliyor, alan geliyor, kaçın.
Bu da düştü.
Öldü. Olur.
Efe mavi gazoz aldı.
Alana alana yürü alana. <laughs>
Aşağı inmemiz şart abi. Gel.
İnelim koşalım hadi. Ananı sikeyim.
Atla aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla abi.
Son bir adam, o da arkada.
Gel gel tamam alırız, alana girelim hemen.
Gel abi, mantara atla, atla mantara.
Aşağıda da.
Yakın, yakın, çok yakın.
Yakın. Beyler adam bana gelmiş.
Gazoz içiyorum, gazoz içiyorum.
Vurdum bir tane. Alırsınız.
Of, çok kötü yerdeyim ben. Çok ayrı kaldım.
Alırsınız alırsınız. Beraber oynayın.
Uf, helal be Baran. Bu üçlü çok güçlü arkadaşlar. Azmin zaferi. Siker atar paramparça ederiz be.
Çok iyi, çok iyi. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Kanalımız yeni, videolarımız da akıyor güzel. Her gün 2-3 video, bir video, 2 video. Azmin zaferi sonunda. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.